Ustam ne yapıyorsun? <laughs> Tamirci ustası. <laughs> Bana çekil lan dedi.
Saçım başım yağ oldu.
Evet. Ya arabayı bir çalıştırsam saçın dolanacak arabaya. Kül, kul köle olacaksın. Kül. Şş, ustam.
Ya
<laughs> Yeni araban hayırlı olsun. <laughs> Evet, tamirat yapıyor. <laughs> Bir ampul nasıl yerine takılamaz? Bugünkü konumuz. Halen olmadı, değil mi? Şu benim yeni aldığımı deneyelim ya. Ha? Ustam daha yapamadı ampulü. Ustam ne oldu?
yerleşmesi lazım bu şeyin. Bu yerleşmediği için şey yapamıyorum.
E biraz önce yapmıştın. Böyle devam eder bizim işimiz. Arabanın motoru çok kirli ya.